Bıçak kemiğe dayandı artık. Bir aydır evde yokum. on gün kaldım evde, düşünün. üç yüz elli lira elektrik parası gelmiş. Markete gidemiyoruz. Her şeyi unuttuk. Alışveriş yapamıyoruz. Bir pazara gidiyorum. Haftada bir gün beş yüz lira. Ayda iki bin lira eder o. Düşünün yani. yedi bin beş yüz lira maaş alıyoruz. Açız, peynir alamıyoruz, et alamıyoruz. Bir sosyal yaşantımız yok. Sinemaya gidemiyoruz. Hangi birini anlatalım? E, TÜİK fiyatları, e, enflasyonu hep düşük tutuyor. Aslında e, böyle değil. Bizler eziliyoruz. E, bizleri adam yerine konmuyoruz. E, yastık altındakileri çıkarın diyorlar. Bizim yastığımızın altında hiçbir şey yok ki. Yastık altında olanlar çıkarsınlar, e, neleri varsa. E, kendileri elektrik parası bizim bir yıllık paramız, alacağımız emekli maaşı kadar. Bir yıl bir ayda kullandıkları elektrik, harcadıkları elektrik parası. Kendileri çok rahat geçiniyorlar ama bize gelince zam yok. Ee, ama umuyorum <laughs> seçimlerden bir ay önce zam olacak. Çünkü seçim yatırımı olacak o da.
Emekli e, insanca yaşayabilecek bir ücret istiyor. Emekli hayal peşinde değil. Emekliler gerçekten kahveye gidince, parka çıkınca çay içebilecek, pazara gidebilecek, sinemaya gidebilecek bir ücret istiyor. Ama şu anda emekliye reva görülen yedi bin beş yüz lirayla emekli geçinemez durumda. Oysa kendilerine bir dakika içinde yüzlerce zam e, oranları çıkarıyorlar milletvekili arkadaşlarımız. Ama emekliye gelince maalesef e, ellerini kaldırmakta tereddüt ediyorlar. Biz kendilerine buradan tekrar bir çağrı yapıyoruz meclise. Tekrar bir araya gelip bu emeklilere verilen bu zamı tekrar gözden geçirilip emeklilere yaşayabileceği, insanca yaşayabileceği bir ücret vermelerini istiyoruz.
Alright nedir?